Sinan sen yanlış anlaşıldın değil mi?
Şaşırdık ya.
Öldürenin Allah belasını versin dedin.
Evet. Kim öldürdüyse Allah belasını versin.
He, ö-
Ben yapmadım Müge Hanım, yapmadım.
Tamam.
Boşuna ağlama.
Tamam ona söyledi, ona söylüyor.
Benim anam bana öyle bir şey yapar
Hiç
Ona
mı?
boşuna ağlama.
söylüyor tamam.
Benim anam yarısı yarısıydı benim o.
E öyle desene.
Benim anam yarısı. Kim yaptıysa Allah belasını versin. Anama kavuştursun.
Yani öldürenin
Ben kavuşturacağım seni.
Deminden beri diyorsun ya, niye üzüleyim diyorsun.
Ben ana, anama, anama ben böyle bir şey yapar mıyım?
Sen annene kavuşacaksın Sinan, kavuşacaksın sen annene kavuşacaksın, sabret.
Tamam kavuşacağım beni.
Tamam mı? Heh, sen kavuşacaksın.
Yapmadığım bir şey beni öldü.
Yapmayın öyle arkadaşlar, demeyin öyle, yapmayın. Peki Müge
İt annem yarısı diyorsun, attığın mesaja bak. Terbiyesiz. Annen öyle mi yapıyordun sen?
Yapmıştır. Kendi annesine de yapmıştır.
dayısı diyor kadın.
Yapıyormuşum anam melekti melek.
Bizim annemiz ne?
He.
Şeytan. Bizim, bizi sizinkiler şeytan.